Selamünaleyküm herkese merhaba arkadaşlar. Efsane bir kral sandığı açıyoruz. Gene bir ilginçlik gene bana denk geldi. on iki içinden on iki kart çıkıyor. sekizinci kart efsanevi çıkıyor. Saçmalıklar oluyor. Bakalım ne çıkıyor. Efsanevi Joker kart çıktı. Bunlardan soldakini alacağız. Açılmayanı açalım, alalım. Evet, bunu yükseltebiliriz. Bunu alalım. Yani bu seviyelerde bunların ikisi de kullanılmaz ama bunun sayısı daha fazla. Bunu alalım. Bu deprem kartı daha etkili bir kart bence. Bir efsane daha. İki efsane. Ne oluyor? Ne oluyor? Clash Royale ne oluyor? Evet. Şimdi onu kullanıyoruz. O da yok elimizde. Onu alıp da on yapmak var. Haydut'u alıp dokuz yapmak var. Ee, elimizdeki kartı yükseltmek mi? Kartı elimizde olmayanı seçmek mi? Aa, bilemedim, bilemedim. Bilemedim. Ben bunu alacağım, yükselteceğim. Haydut'u o efsanevi Joker kartından da alabiliriz. Evet, şimdi şunu kullanalım. Bunu neyle kullanalım? Bunu kullanalım. Burada kullanalım mı? Bunu alalım. Bunu da Valkür'e basalım. Bunu alalım. Bunu neye basalım? Bunu da cadıya mı koyalım? Kaç karttı ya? Neyse, on bir. on bir bunu alırsak bu, bu da on olur. Hmm, bilemedim, bilemedim, bilemedim. Ee, neyse biz bunu alalım ya. Bunu daha yükseltmeye yakın bu. İki tane de pazar günü aldık mı? Bunu da ha ha hmm, hmm, hmm. Ya açılmayanı yükseltemiyoruz mu? Anladım. İkisinden birisi ama hangisi? Neyse şunu biz on yapalım. Yükseltelim. Evet. Başka da şeyimiz yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.